McDonald's'a gidiyoruz arkadaşlar. Şurası drive-thru. Buradan sadece aracınızla geçip alabiliyorsunuz. Çünkü herkesin aracı var ama bizim aracımız olmadığı için biz şuraya gidiyoruz. Hem Wi-Fi'ini kullanacağız. Buradan alışverişe gidelim dedik. Hazır çıkmışken yanında market var ama bez torbamızı almayı unutmuşuz ve burada plastik poşetler yasak. O yüzden hiçbir yerde bulamıyorsunuz. Ya bez torba ya da çantanıza falan koyuyorsunuz. O yüzden hiçbir şey almadan eve gitme kararı aldık. Daha sonra alışveriş yapmak için tekrar çıkacağız. Şimdi markete geldik arkadaşlar. Şöyle bir... Ay, adını unuttum. Vallahi unuttum. <laughs> Anladınız siz. Sıkıntı yok.
Dün paketlenmiş.
Burada ay öne yazılıyor arkadaşlar. Günden önce ay yazılıyor. Tatlı. Çok tatlılar. <laughs> Ama onları şu an değil. Önce bir tık sağlıklı beslenme kararı aldık. Bizim sağlıklı beslenme.
Ay bunlar çok tatlı. Alıp işte bunları da işte yiyebiliriz.
Yiyebiliriz aslında.
Oha, boyoza benziyorlar.
<laughs> Aynen boyoz.
6 dolar bir dilim kek pahalı.
Evet, pahalı ya.
Bak mesela şu 4 3.49 yani 3.40.
Yani buranın birimine göre normal ama bize tabii ki hala çok pahalı. Şu anda benim işverenimle görüştük <laughs> tekrar. Bu da diğeriyle. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Sonra bugün işe başlıyor muyuz, başlamıyor muyuz artık onu öğreneceğiz. Çünkü evrakları tamamlayamadık ama umarım başlamıyoruzdur. Çünkü bugün New York'a gitmeyi çok istiyoruz. Şu an burada otobüsle New York'a gidiyoruz. Yani otobüslerde tırnağını kesenler mi dersiniz? Ayakkabısız <laughs> dolaşanlar mı dersiniz? Otobüste en arkada şey gördük. Tuvalet. Bakın şu kabin tuvalet. Biz New York'a indik. Şu an Times'a doğru.
Allah.
Ama bize yanıyor ışık. Times'a yürüyoruz ve bak burası sıcak, fark ettin mi işte?
Aynen ya, bence çıkaralım biraz.
Büyük şehir farkı. İnanamıyorum.
Yere böyle büyülenmiş şekilde <laughs> bakıyoruz. Ama öyle gerçekten. Bir de burayı gece görmek lazım şimdi. Newyork'a girdik arkadaşlar. Cheesecake ile ünlü. Şöyle.
Ama bayağı
Cheesecake aldık. Çatal aldık mı?
iki tane aldım herhalde.
Hava karardı. Biz de şu ünlü Junior's'tan cheesecake aldık böyle.
Ben şu poşetin üstüne oturacağım, sıkıntı yok.
Çok şöyle şöyle sanki San Sebastian gibi. Şimdi bunu yiyeceğiz. Evet. Bir dakika. Aa, çeviremedim. Çok saçma bir açı olacak ama. Hadi bir, iki, üç. Güzel ama sanki çok,
Şu böyle peynirine değişik bir peynir sanki.
evet çok yoğun.
Lor peyniri gibi. <laughs> Ama Türkiye'deki cheesecake gibi değil sanki.
Babaannemin köyden getirdiği peynir gibi.
Aynen, böyle lorumsu bir şey var sanki.
Peynir sevmem.
Peynir sevmez hakikaten niye cheesecake aldık?
Ama cheesecake'lerin peyniri böyle olmuyor ki. Bu gerçekten köy peyniri gibi. Bryant Park'a geldik.
Yanlış.
Öyle çok tatlı, sakin. Yani sakin değil de pek şehir merkezine göre bir tık daha sakin. Böyle insanlar içeceklerini falan almışlar. Akşam oturuyorlar. Tatlı tatlı. Açık hava sineması var. Bakın herkes oturuyor şöyle. Şurada da Empire State var ama gözükmüyor ama oraya doğru gidiyoruz. New York'un gerçekleri arkadaşlar. Evet.
Kötü kokuyor ya.
Evet, leş gibi kokuyor şu anda.
Biraz hızlı geç.
Selam arkadaşlar. Şu an mochi deniyoruz.
Mochi.
Ay. Şundan aldık.
Hadi.
Biz çileklisini aldık. Vanilyalı, çikolatalı, kurabiyeli falan filan. Güzel.
Değişik.
Sanki jelibon dondurma gibi.
Pişirim. Bir de böyle dışı lokumsumsu.
Aynen, lokumumsu biraz.
<laughs> Ben beğendim. Ama çok merak ediyordum.
Wow. Herkese merhaba. Bugün yanımda Bob var.
Hello there.
<laughs> Şimdi ofise gittik. Bir tane <laughs> SSN ofisinden geliyoruz.
I had to keep my eyes on the road.
3 saat boyunca sıra bekledik. Çok zordu. Türkiye'deki bile daha kolaymış yani. Nüfus müdürlüklerine o kadar laf ediyordum ama.
Oh, I love your language.
Evet. Oh, really?
<laughs> Yeah, that sounded so good.
<laughs> You wanna say something?
Hello there, guys. I wish I could speak your language, but I can't. I just make coffee. Merhaba.
<laughs> Herkese günaydın. Şu anda ATM arıyoruz çünkü elimizde var olan tüm dolarlar <laughs> bitti sayılır. Çok sıcak bugün, aşırı sıcak. Normalde geldiğimizden beri güneş olsa bile çok rüzgarlı oluyor. O yüzden bu kadar sıcaklatmamıştı hiç hava bizi ama şu an gerçekten bunaldım ve böyle bir yüzmek istiyorum, suya girmek istiyorum. Bugün Sena'nın da benim de ve apartta kalanların da off day'i. O yüzden birlikte bir şeyler yapalım dedik. Biz ATM'ye gittikten sonra tekrar Atlantic City'ye gideceğiz. Çünkü 4th of July indirimleri başladı gibi bir şey. Bir şeyler almayı düşünüyoruz. Bakalım.
Kargo alacağım.
Evet, Atlantic City'nin otobüse bindik.
Hi.
Hi, merhaba.
<laughs> Merhaba.
Hi. Hi. Merhaba.
New Jersey'de her yerde böyle 10 dakikada bir bir Domino's, bir Dunkin', bir de McDonald's görüyoruz gerçekten. Bu da böyle gereksiz bir bilgi. Buralarda böyle outletler var.
Ama ilk başta şu sim kartı halletmemiz lazım. Böyle Tanger Outlet denen bir yer var burada. Tüm böyle spor markalarının, işte Adidas var şu ileride, solda Puma var. İşte Nike var yanında. Bunların böyle toplu bulunduğu alan gibi bir yer ve outlet olduğu için normale oranla biraz daha uygun. O yüzden alışveriş için çok güzel bir yer. Şu anda da indirimler başlamak üzere olduğu için ya da başladı diye umuyoruz. Bayağı güzel şeyler var gibi.
In the beginning of the summer, we have a, yeah.
Sim kart aldığımız yer bize böyle çoraplar hediye etti. Çok tatlı. In Turkish.
Nasılsın?
What else?
Skiing, skiing, walk, skiing.
<laughs> Not that one.
Air legs. Yeah. You're like just whoa, it's so high.
Ne, 320.
Here? No.
A ovaj mac and cheese with chicken.
No. Beverages. Yeah, beverages.
Şu an yemeklerimizi bekliyoruz.
I can drop.
Ve biraz böyle arkamızda herkes şu oyunları oynuyor. Bunlar aç olan bir takım insanlar. Herkes o kadar aç ki şu an.
You can start, yeah.
Hey guys, we are in Atlantic City.
Great food in Hard Rock Cafe.
Pozdrav!
Sabahtan beri konuşuyorum, o yüzden ben ne diyeceğimi bilmiyorum. <laughs> Hoşçakalın. Hi there. Hey. Ben Türk'üm.
Hi guys.
Oh no.
Aşka yeter.
Otobüsümüze 45 dakika var.
Freezing.
<laughs> O yüzden donuyoruz ve burada bekliyoruz böylece. Başka yapacak bir şey yok. Buradaki tüm dükkanlar Starbucks dahil kapandı.
Kapandı.
Bakın şurası Starbucks ama her yer 8'de kapanıyor.
Ghost City şu an yani.
O yüzden kaldık böyle. Bilet almaya giriyoruz. Normalde otobüslerde de ödeyebiliyorsunuz ama size para üstü vermiyorlar. <laughs>